Isırgan otunun bitkiler üzerindeki muhteşem etkilerinden bahsetmek istiyorum. Isırgan suyunun bitkilerde böcek öteleyici özelliğinin yanında içeriğindeki demir, magnezyum, C vitamini ve A vitamini sayesinde yapraktan uyguladığımızda da yaprak gübresi olarak görev yaptığını bilmekteyiz. Ayrıca yine ısırgan otu hayvanlara da yedirirseniz parazit ve hastalıklara karşı koruma sağlayabilir. Hatta tavukların yumurta verimini arttırabilirsiniz arkadaşlar. İçeriğindeki azot sayesinde de bitkilerin çok daha canlı yaprak açmasını sağlayabilirsiniz. Hatta çok kötü topraklarda bile sadece ısırgan otu gübresiyle harika çiçekler yetiştirebilirsiniz. Şimdi ısırgan otunu bitkilere uygulayabilmemiz için birkaç aşamadan geçmesi lazım. Şimdi o aşamalardan birkaçını ben size göstereyim. Isırgan otlarını ya sabah saatlerinde ya da akşam saatlerinde toplayacaksınız. Ben en üstte 20 santim olacak şekilde toparlıyorum. Gördüğünüz gibi ısırgan tomurcukları oluşmuş ama ısırgan çiçek açıp içeriğindeki tohumunu dökmemiş olması gerekiyor. Bir kaba bunları topluyorum ve yarısı bu şekilde, yarısında sadece yapraklardan oluşuyor. Topladığım bu karışımın üzerine bir miktar su koyacağım. Bu su soğuk su olmayacak, hafif ılık bir su dolduruyoruz ve bunu iyice yoğuracağız arkadaşlar. Isırgan yapraklarındaki ve bu çiçeklerin içindeki özün suya geçmesi lazım. Bunu kaynatarak da yapanlar var. Ben kaynatmadan bu şekilde soğuk yöntemle yapmak istiyorum. Kaynayınca oluşan ısıdan dolayı içeriğindeki bir sürü element yok oluyor. İyice karıştırdıktan sonra bir tülbentten süzüyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi süzdük. İyice de tülbente sıktık. Özü iyice suyumuza karışsın diye. Şimdi bunu bir fısfısın içine dolduracağız ve yapraktan uygulayacağız. Gördüğünüz gibi sıvımız yeşil değil. Isırgan otları yeşil oluyor ama karıştırdığımızda işte o suyla girdiği tepkimede neredeyse koyu siyaha yakın bir renk oluşuyor. Bunu hastalıklı gördüğümüz yaprakların üzerinden bu şekilde sıkabiliriz. Eğer yaprak biti varsa, böcek varsa direktmen onların üzerine de sıkabiliriz. Veya hiçbir şey yoksa da sırf yaprak gübresi olsun diye bitkilerimize gönül rahatlığıyla bunu kullanabiliriz arkadaşlar. Burada görüyorsunuz siyah siyah böcekler var domatesimizde ve burada kesinlikle ben zira ilaç kullanmıyorum. Farklı sabunla yapılan ilaçlar da kullanmıyorum. Arap sabunuyla yapılan. Isırgan otundan gayet iyi netice alıyorum. 3 yıldır bu bahçede sadece ısırgan otu ilacını kullanarak harika ürünler yetiştiriyorum. Bunu her türlü bitkide gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Biberlerinizde, lahanalarınızda, domateslerinizde, salatalıklarda, fasulyelerde.
Sadece yapraktan uygularken dikkat etmeniz gereken en önemli şey, bakın burada ben hemen yaptım. Yarım saat içerisinde bu solüsyonu hazırladım ve direktmen yapraktan bunu uyguladım. Eğer bu solüsyonu hazırladığınızda bunu bekletirseniz 10 gün 15 gün bekletirseniz bunu 1'e 10 oranında sulandırmanız gerekiyor. Ama aynı gün yaparsanız yarım saat 1 saat içinde uygularsanız sulandırmadan böcek kovucu ve yaprak gübresi olarak çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Arkadaşlar bu gübreyi gördüğünüz gibi ağaçlarımda, patateslerde, patates böceklerine karşı da kullanıyorum. Ayrıca damlama suyuna karıştırarak damlamadan sıvı gübre olarak da verebiliyorum. Burada pet şişelerle yaptığım birkaç deneme var. Burada domates, salatalık, biber, patlıcan ve marul var. Bunları da gübre olarak geçenlerde videosunu paylaştığım bir maya gübresi var. Bir de sadece ısırgan gübresi var. Farklı gübre kullanmadım. Bir de toprağa karıştırırken hayvan gübresi kullanmıştım sadece. Hiçbir şekilde burada ilaç yok. Sağlıklı ve gayet güzel gelişmişler, görüyorsunuz. Yapraklar çok sağlıklı duruyor. Hiçbir şekilde hastalık yok. Ve çiçeklerimiz de gayet güzel bir şekilde tuttu. Arkadaşlar kalan posalı suyumuzu atmıyoruz. Bir miktarı kaldı. Bunu 3'te 2'si su dolmuş bir kovan içine boşaltıyoruz. 7 ile 10 gün arasında beklediğimizde bu yoğun bir gübre olacak. Bunu 1'e 10 oranında sulandırıp bitkilerimize verebiliriz arkadaşlar. Şimdilik videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.